Of of, duman üstünde ya.
Ne yok? Ne arıyor?
Şekerimi alacağım.
Adam şeker getirmiyor, şeker arıyor. Ya.
Bak şeker abi. Tanıştırayım. Şeker Tezcan abi. Tezcan abi şeker. Çok sıcak değil mi?
İyi. Nasıl? Rapala nasıl? Çalışmıyor mu?
Çok güzel de.
Hı.
İcraat yok.
Şuraya otur diye yaptım ya.
Ya.
İyi sen bilirsin. Erkan sevmedi köşkü. Bari ben şuraya yaslanayım bari.
Köşke ne hacet. Bize her yer köşk. Benim telefonum hiç susmazdı. Bugün de hiç çalmıyor. Ama tutamıyor ondan.
Benimki de hiç çalmadı. Niye?
Ama taş duvarlar sıkar beni, gönlüm dağlarda, hey, gönlüm dağlarda, hey, gönlüm dağlarda. Taş duvarlar sıkar beni, gönlüm dağlarda, hey, gönlüm dağlarda, hey, gönlüm dağlarda.
Nasıl ya?
Ateş yaksa mı Erkan? Gerek var mı? Yok ya. Sıcak yani.
Yanıyorum.
Köprünün altını falan deneyelim ya.
Ya deneyip de anlamadım ki. Hiç bir vurmuyor. O gün de nereye atsak çarpıyordu.
Aynen vallahi. O gün vuruş yok.
Abi yuvalar hep bozulmuş ama.
Su çok şiddetli akıyor. Aşağıdaki durgun yerlere mi indik ya?
Durgun yeri yok.
Var ya lan geçtiğimiz yer var.
Hı?
Geçmedik ki oradan hiç geçemedik ki işte. Oralardan mı ki?
Bilemiyorum.
Buradan oraya kadar inek bak. Bu tarafta, sağ tarafta.
Hı hı.
Ya sol, sol tarafı da belki sonra yukarıya doğru çıkarıp şuradan falan geçerek öyle giderik ya. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Böyle. Senden şöyle bir salata yapalım. Sumaklı, soğanlı, böyle tamam, biber domatesli.
Oo. O yeter bana. O yeter bana.
Tamam, şuradan aşağı doğru inek.
Oltamı da açık çıkarayım. Dip yapayım.
Havyar deyip havyara dön.
Dip havyar değil. Şey yapacağım. Sendeki Renat'ın kurdu var ya, onu takacağım. Bırakayım. Nasıl bir dip yapsam acaba?
Fark etmez ya.
Gezer kurşunu yapayım.
Bence havyar denek. Niye havyar denemiyor ki?
Ve havyar havada kalmaz ya suyun içinde. Havada kalmaz.
Su ya gideceğimiz yerler şey ya. İşte akıntılı zaten. Çay içecek de.
Nasıl abi şakayla karışık.
İyi iyi güzel.
Onu veriyorsun. Bizim hemşirenin de varmış bundan. O da övüyor.
Evet arkadaşlar, Contigo.
Contigo.
Contigo. Herkese tavsiye ederiz.
Reklamlar.
Reklamlar.
Belki reklamdan para kazanır.
Kameramız açık. Ee, evet arkadaşlar, burada hem çayımızı içelim hem sohbet edelim. Herkes bir emek verip bir yem üretim çabasında. Bizim kalıplarımız da gelecek. Ha, kalıplara ben basmayacağım ama işi gücü rast gelsin. Değerli bir abim bastığında bana da üç beş tane gönderirse gönderecek. Burada herkesin yemini deniyoruz. Olumlu ya da olumsuz. Herkes kabullenmesi gerekiyor. Tamam. Üreticiler bu yemleri yapabilmek için belli bir maddiyat bağlıyor. Olumlu sonuçlar almak için gidiyorlar, deniyorlar. Tabii ki bizlere de veriyorlar. Bizler de deniyoruz. Kamera kaydımız olduğu halde insanlarla kötü oluyoruz. Yani o yüzden bundan sonra ne yem alırım, ne överim, ne de kötülerim arkadaş. Herkesin yolu açık olsun.
Ben Berkley üretiyorum abi.
En güzeli.
Övüyor musun?
Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz e, on dokuz Mayıs günü Hırka bölgesindeydik. O gün ben e, bana verilen yemlerin bir tanesini üretici firma imha etmemi istediği için ben onları imha ettim. E, diğer türlü başka yem zaten o gün o yemi imha ettiğim için farklı bir yem deneme çabasına girmedim. E, farklı yem denerken de arkadaş bu yani X firmasının yemini yani önüne, arkasına, sağına, soluna, kıçına, başına bu bekleyi sürtmezsen doğru düzgün çalışmıyor. Yani çok nadir aldığımız zamanlar oluyor. Bu sene Erkan'la karar verdik. Özellikle buradan Renat Karp'ın yemlerini deneyeceğiz. Olumlu ya da olumsuz. Videoları paylaşımını yapacağız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda inşallah en kısa zamanda Yamula bölgesine gittiğimizde o bölgede deneyeceğiz değil mi Erkan?
Deneyeceğiz abi. E, toplarına diyeceğim yok. Toplarını denedim. Geçen sene olsun bu sene olsun toplarımdan çok güzel verim aldım.
Evet. Yani şimdi şöyle ben de e, yani üretimlerinin Kalitesine falan bakıyorum.
Şimdi işin gerçeği.
Birkaç tane rengini aldım. Ee, yeşil kurdunu aldım. Ee, sarı kafa, beyaz glow kuyruk. Turuncu kafa, beyaz glow kuyruk. Yani ben e, ağırlıklı kuyruklu kullandığım için barajda e, bu sene onları deneyeceğim. Erkan da sağ olsun, buradan Fatih Acar'a sevgi ve selamlar.
Kralsın Fatih abi.
Fatih abi, Erkan senden seri olarak Renat Karp'ın serisini almıştı. Bildiğim kadarıyla. Ee, aynı silah çantası gibi çantanın içerisinde duruyor. İnşallah e, bugün bu sene bu sene demeyeyim ya, şu yakın bir zamanda, yani Erkan'la günlerimiz bir türlü çakışmıyor. Çakıştığında ilk anda e, direkt olarak e, hem cumartesi gününden böyle bir iki üç saat, ondan sonra akşam gece gece de glow'ları falan deneyip e, olumlu ya da olumsuz biz bunları paylaşacağız. E, paylaştığımızda tabi hatalarımız olabilir. Onlar affola. Tabii ki bu e, çalışır çalışmaz ona bir şey diyemiyorum. Yani e, şöyle söyleyeyim, hatta üzerimde kağıt yok. E, özellikle Renat, Renat Karp'ın isimlerini falan yazdım. Sarı kafa, beyaz glow diye. E, aynı şekilde yani her attığımız oltanın e, bir tarafına e, hangi yemi attığımızı inşallah e, yapıştırıp o şekilde güzel bir çekimler yapmayı planlıyoruz. Hayırlısı olur inşallah.
Fatih abi, küf yeşili kurdunu da alacağım inşallah, onu da deneyeceğim.
Ne zaman alacağım?
Akşama sipariş veririm.
O zaman ee, küf yeşili, bal köpüğü kuyruk. Bir de onu ver.
Küf yeşili, bal köpüğü kuyruk.
He. Tamam mı?
Tamam.
İkisini ver. Tamam mı?
Tamam abi. Benim gelirsin.
İkisini deneyeyim. Tamam.
Baş. O değil de balıklar nerede ya?
Vallahi biz hani üreticilere sesleniyoruz arkadaş. Biz şimdi hani e, biz de yemler kullanıyoruz. Derede balık tutma, tutamadığımız zaman biz kimseye isyan etmiyor veya kimsenin kalbini kırmıyor. Lan gittik de tutamadık da bilmem bir şey demiyoruz. Tamam, burada e, yem üretiyorlar, kullanıyoruz. E, yani video kayıtlarımız da var. Bunu paylaşmadan önce e, firmalara atıyoruz. Lan bir de yemediğimiz laf kalmıyor arkadaş ya.
Lan azıcık yani hani olumlu şeyler oluyorsa olumsuzluklar da kabul etmeniz lazım arkadaş. Yani bu aralar çok doluyum ya. Yani bu üreticiler konusunda çok doluyum.
Adam yazmış arkadaşlar merhaba, şahsi aracım yok, nasıl gidebilirim Yamula'ya sabah. Ya Gucci'nin otobüsü var, bin git ya. <laughs> Bundan mı soruyorsunuz ya? Bir otuz sıkıcı yazmış.
İşte arkadaşlar bakın mesela ya biz de e, hani Yamula'ya gitmek isteyenler oluyor. Bazılarına e, diyoruz müsait olursak e, gidelim diye. Yani geçen gün e, müsait olduk. Bazı arkadaşlarla gittik. Güzel bir avımız geçti. Güzel bir ortamımız oldu. Yani herkese biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah herkes de bizler gibi yardımcı olurlar diye umut ediyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes başının çaresine bakacak. Tırnağın varsa başın kaşa diyorlar ya. Doğru bir laf yani. Sende varsa herkes de var. Sende yoksa kimse de yok.
Mehmet Furkan Işık, Hurşit bir de Gülabay aynı kamış paylaşmışlar kampanya diye.
Beraber satıyorlar.